Hürriyet gazetesi sürmanşette artık dünyanın çok ilgisini çeken bu haberi taşımış. İnsan beynine ilk çipi taktılar. Elon Musk kurucusu olduğu Neuralink şirketinin ilk kez bir insana beyin çipi yerleştirdiğini açıkladı ve alınan sonuçların umut verici olduğunu söyledi. Elon Musk'ın umut verici olduğunu söylediği bu gelişmeye bazı çevrelerde dehşet verici diyorlar. Musk, telepati adını verdikleri çipin öncelikli hedefinin uzuvlarını kaybetmiş insanların hayatını değiştirmek olduğunu belirtti ve şu bilgiyi verdi. Bu çip sadece düşünerek telefon, bilgisayar gibi cihazların kontrolünü sağlıyor. Stephen Hawking'in bir klavye veya aracı olmadan daha hızlı iletişim kurabildiğini düşünün. İşte amaç bu diyor çiple, Neuralink'le ilgili.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.